Herkese selam arkadaşlar. Ben Tunahan Murat. Bugün sizlerle birlikte yenilikçi bir video yapıyorum. Hem kamera var hem de bir yeni bölüm yapıyorum. Sizler için. İzleyen olsun olmasın, ben gene de bu Electrician Simulator, yanlış telaffuz etmiyorumdur umarım. Ee, şu anda kendim için doğru telaffuz ediyorum fakat Electrician Simulator benim okuyuşum. Ne yapıyoruz arkadaşlar? En son ee, sanırsam yanlış hatırlamıyorsam amcamıza e, bir lambasını yapmıştık mı? Yok lan. Yok yok, şimdi aklıma geldi. E, konsol e, bir arkadaşımızın konsolunu yapmıştık. Bayağı da uğraşmıştık konsolunu. Konsolu bitirdiğimiz gibi hemen hızlıca videomuzu bitirmiştik. Şimdi ne yapıyoruz? Videomuzun bölümlerine devam ediyoruz. Buraya karar verdim. Bölümün sonuna kadar, bu en sonuna kadar gideceğim oyunun. Oyunun sonunda ne var? Bakarız, belki sonuna kadar gitmiyor, bir yerde bırakırım ama o benim isteğime kalan bir şey oluyor artık. Ee, devam edelim oyunumuza. Benim arkada da şarkı açık kalmış ya. Cumhurlop da aldık. Konuşuyoruz. Vallahi billahi ha. Gidiyordu az kalsın. Belki de gitti başlık. Ben tekrardan belki de tekrar başlatacağım. Neyse. Devam edelim. Oyuna başlayalım. Haydi bakalım. En son dediğim gibi galiba arkadaşımızın konsolunu yapmıştık ve en son görevlerimiz vardı. Gene geri görevlerimiz gelmişti. Sağ kulağımdan veya sol duymuyorum. Merhaba. Şey, duymuyorum ama sanırsam bu postanın e-posta olmasından dolayı bu mesajın e kulaklarım üzerinden bir araba geçti mi? Ne? Evet, kendi arabam ama bu önemli değil. Sağ kulaktan hiç ses gelmiyor veya soldan. Söylemesi zor. Hangi kulağıma taktığıma bağlı. Lütfen bana yardım et, hiçbir şey duymuyorum. Amcamızın ee, hemen hallederim. Sağ ya da sol kulaklık diyor. Bir yere gidecek miyiz? Gitmeyeceğiz. Gene buraya geldi. Kapımızı kapatalım hocam. Önümüze baş... Hocam bu işitme kulaklığı mı? Değişik bir şey. Şarkı kulaklığı mı? <laughs> Allah Allah. Hemen hızlıca yapalım.
Bir tarafını da sökeceğiz. Çünkü hangi tarafın bozuk olduğunu bilmiyor. Ee, amcamız. Hoparlör. Hepsini sökmeden incele diyelim. Anam dur. <coughs> Hocam bunu değiştireceğiz. Öyle olsun, montajı geç. Bana denilen görevimi yaptım. Yani amcamızın bir, bir tarafı duymuyordu kulağının. Biz de onu hallettik. Haksız mıyım? Haklı. Çalışıyor. Hızlı bir çözüm oldu. Ee, yüz elli dolarımızı kaptık. on yedi dolarlık bir şey aldık. yüz kırk üç dolar. yüz kırk üç dolar yarardayız. Güzel güzel kazancımız güzel. Umarım videomuzda sıkılmıyoruzdur arkadaşlar. Sıkılıyorsanız bana tavsiyelerinizi hemen alttaki yorum bölümüne ve eğer beğendiyseniz de gene yorum bölümüne yazın. Abi bunu beğendim ama bunu beğenmiyorum diyeyim mesela, atıyorum. Tamam mı? Ben onlara göre hareket edeyim. Bir de ne yapıyorsunuz? Hemen alttaki beğen tuşuna basıyorsunuz. Bana yardım etmek isteyenler. Arkadaşım video izliyorsun başını gene de tamam buraya kadar geldin mi? Geldim. Bundan sonrasını izlemeyeceğim abi ama gene de ben sana yardım edeceğim diyorsun. Alttaki beğen tuşuna tıkla kardeşim ya. Bu kadar kolay bir şey. Altı kaydır hemen tıklayacaksın. Ne demiş? Bakalım işimizi hallettik. Neydi bu? Bir galiba sen tamir, ha tamir simgesi bu. Önceki videolarda anlamamıştım. Şimdi anladım bunu. Tamir simgesi.
Amcamız gene gelmiş. Falan filan. Bakalım. Herkes gibi ben de saçımı kurutuyorum. Ama bazen onu küvette, küvette yaptığımda oluyor. Tabii ki küvet kuru iken, yani su olmadan. Bazen kuru saçımı da kuruttuğum oluyor. Allah Allah, neyini kurutuyorsun? Küvette oturup sıcak havayla ısınmayı seviyorum. Değişik bir fantezi, fantezisi var arkadaşımızın. Ee, sanırsam saç kurutma makinem bunu pek sevmiyor. Birkaç say, birkaç defa kullandıktan sonra pervanesi çalışmaz oldu ve saç kurutma makinesinden duman çıkmaya başladı. Yardım et, üşüyorum. He. Hocam sen pervane motorunu yakmışsın. Eline koluna sağlık. Kargoyla aldık. Hemen işlemimize başlayalım. Günün ikinci e, mesleğimizi yapalım. Ama bunu buradan açmama gerek yok. Kapatacağım geri. Ön tarafından sökmeme gerek yok. Ama açtım direkt. Gelelim hocam. Nasıl iyi durumda fan? Motoru yakmış. Bataryayı yakmış olamaz. İyi gibi görünüyor. İyi yak. Sen kartı mı yaktın o zaman? Yine biz bayağı sökeceğiz buraya ya. Bunları hızlıca bir sökelim bakalım. Hocam bataryam bozuk. Bozuk. Bu iyi ama diğeri bozuk.
Baskı devre bozuk diyor. Bunlar bozuk hocam. Hayırlı uğurlu olsun. Sana iki tane yeniden demek istedik. Hayırlı uğurlu. Montajımıza geri geçebiliriz. Ama bir dakika. Dur dur, sökme sökme. Sök sök. Heh. Bir dakika, o parçayı bir kontrol edebilir miyim? İyi durumda mı? <laughs> İyi gibi duruyor. İyi tamam, takalım. Tamam. Fan motorunda sıkıntı yok. E. Arka kasasını takacağız fakat yerini bulamadım. He, dur şunları takacağız. Halde çıkardı yani neyi takacağımız. Evet. Haklı haklı, biraz haklı. Ben de biraz kastedim. Bozuk mu? Ha niye bozuk? Yaptık ya. Duman çıkarmadı, bir şey çıkarmadı kardeşim ya. Hani duman çıkarmayan malzemede ne sıkıntısı var ya? Yok. Yok hepsini. Yok. İlla parçaların hepsini söktürecekler kardeşim ya. Sök sök. Sök kardeşim sök. Hepsini sök. Makineyi sök. Nerede? Ön taraf nerede? Bir de kardeşim başka bozuk olan malzeme olması Bozuk gibi durmuyor. İyi. Göre. Göre de kaliteli. Ha, tornavidaya ihtiyacım var. Kablo yanıktır ya. Çerçevesi. Boz, bozuk diyorsun. Bozuk olduğunu anlamamışsın. Bir şey olması lazım. Lan! Bunu sokmasaydın. Bir yerin gene bir şeyini takmadık. Ha, buraya tak. Aslında e, mantıken soğuk dediğinde ısıtım, ısıtmadığını anlamam lazımdı. Biraz benim acemelim. E, biraz videoyu ilet, ilerletmiş olduk. Hayırlı uğurlu olsun hocam yeni şeyimiz. Üçüncü ve son görevimizi yapalım videoda. Üçüncü ve son görevimiz. Saat kaç? Buçuk. Bir tane daha buradan devam ederiz video. İki video. Tamam. Teknoloji ne kadar ilerledi inanılmaz. Televizyonda <laughs> ellere daha iyi yıkım, dezenfekte etmeye yardımcı bir olan U V lambasının reklamını gördüm. Onu satın alalım. Aslında çalışma masası lambasını andırıyor ama işe yaradığına inanıyorum. Onu prize bağlamak, özel ampulü takmak gerekiyor. Bunu nereye koydum acaba? Uyumadan önce düşünüyordum, hatırlıyorum. Bana yardım eder misin tekrar? Sinirlen nesneler.
Yıldız. Peki, peki ne? Tam yıldız değil mi ya? Ne? Yıl-, yıldız var elinde. Haydi gidelim amcamızın yanına. Amcamızın lambasını yapmıştık. Şimdi de U V lambası, e, olduğunu söylüyor. Bakalım. Bak. Lavaboyu aydınlat. Gene mi lavaboyu aydınlatacağız? Amcam sen... Allah! Hocam sen nereye koydun bu ampulü ya? Hiç yok amca. Kolay gelsin. Ya ben bir ampul arıyorum da.
Aha. Amcamızın ampulünü bulduk. Amcamızın ampulü buradaymış. Şimdi ampulü değiştir diyor. Bir de prizi tamir et diyor. Hocam şimdi sarı ortaya, mavi sağ, sağ. Ananı siki. Ah. Sigortayı kapatmayı unuttuk. Elim titriyor. Yani korkmam şakacıktandı. Böyle korkum var. Elini sikeyim diye korkum olur. Yalandan yapacağım. Yani bir daha görmezsiniz. Ama kork biraz da ne oluyor lan dedim bir hani. Hayırdır amına koyayım der gibi. Taktık ya işte ya. Bunlar da bug'a girmiş. Lan sıkma. Tak tak. Evet, şimdi lambasını değiştireyim. Hocam ampulü ben götüreyim mi? Ampul çalışıyor nasıl olsa. Elektrik de çarptı ya. Ve ışığın ne alakası var ben anlamadım ya. Kapat. Bunları açık bırakıyorum ya. Nedir bu amca ya? Ayıptır günahtır ya. Ayıp günah ya. Geç. Ne kadar para kazandık? elli dolar mı? Amcacığım ben yüz elli dolar aldım diğerlerinden ya. Sen, bak sen ne ucuza yapıyorsun. Sıradaki görevlerimize bakalım ve videomuzun sonuna gelelim. Ne yapıyoruz? Prizler çalışıyor mu demiş. Böyle bılı bılı bıla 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 bıla. T V sehpasındaki prizi kontrol et. Yatak odasındaki ikili prizi kontrol et.
Bir priz görevimiz var. Ha, eve yeni taşınmış. Prizleri kontrol etmemi istiyor. Bakalım. Bla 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 bla. Ekmek dilimleri çıkmıyor. E, ekmek dilimleri tost değiller. Isıtıcı, e, ısıtıcılar, ısıtıcı, ısıtıcısı çalışmıyor. Bir de atıcısı çalışmıyor. Ne yaptın? Hocam ekmeği o ekmeği makine ekmeğin içine değil. Makin ekmeği makinenin içine koyacaksın. Bla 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 bla. Bıçaklar dönmüyor. Cihazdan su dam. Oha. Hı? Mikserden. Dam. <laughs> Temiz olup. <laughs> Ablacım deli misin sen ya? Elektronik malzemeyi suyun içine sokan da ilk kez görüyorum ya. Yıldızımız var. Önerilen yok. Burada önerilen yok. Bir sonraki videomuzun içeriklerinde öğrenmiş olduktan sonra e, yakın zamanda buraya da başlamayı düşünüyorum. Oy gözlerim. Bir televizyon alacağız. Buraya bir priz açacağız. Prizi nereden alırız bilmiyorum. Sigortamız, sigorta kutumuzda sigorta yoktu. Sigorta alacağız. Oradan oradan yukarı taraftan dolaştırırız. Şöyle direkt getirilir. Buradan dağıtılır. Buraya televizyon sehpasına elektrik getirilir. Ee, prizi televizyonun arkasına koymayı fazla sevmem. O yüzden prizi buraya kadar getiririm. Şu tarafa koyarım prizi. Açıkta olsun. Ee, ne yapacağım ben bunu? Araştırıyoruz mu? Kapat. Mutfak aletlerimiz için prizimiz yok. Buraya da getireceğiz. Buradan getirdiğimizde devam ederiz. Bunun arkasından geçirir. Şuraya da şuraya da bir priz atarız. Şuraya da bir priz at atar mıyız? Şuraya atsam yeter. Uzatma çekilir öyle bir şey olsa. Banyoya geldik. Banyoda prizimiz yok. Banyoya da çekeceğiz priz. Şuraya getiririz priz bir tane. Başka makinenin arkasında priz var mı?
Vesaire vesaire. Prizleri çekeriz. Neyse, videoyu kapatacağım kapatacağım deyip kapatmıyorum. Buraya da çekeceğiz bu arada. Neyse arkadaşlar, sizlere gene videoyu başladığım kısımda e, oyunun ekranını kapatalım. Bugün bir tane video çekiyoruz ya, ne olacak? Evet arkadaşlar, bugünkü videomuza veda edelim. Evet, sen videoyu eğer buraya kadar izlediysen ve beğendiysen gene baştaki belirttiğim gibi alt inip biraz beğen ve yorum yap, beğenip ve yorum yapabilirsin. Heyecanlıyım. Gözlerimi kapatıp bazen şey yapabiliyorum yani. Anla, yani yanlış anlama. Heyecanlıyım. Daha üçüncü videom YouTube'daki, öyle düşün bir de. E, kameraya bakıyorum bir de. Alışacağız, alışacağız, her şeye alışacağız. Ne yapacağız? Bir beğenip aşağıda yorum atacağız, tamam mı? Be- beğenip yorum atman benim için çok güzel bir destektir. Desteğinizi benden esirgemeyin arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay. Ha, dur dur. Ne yapıyoruz? Şimdi bak tam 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 burada. Bak tam burada bir tane eski videolarımızın ee, şeyi çıkacak. Bir, bir sonraki videoda yeni videonunki çıkar. Şurada da şurada tam aynen tam burada olur. Bu tarafta da abone ol tuşumuz var. Eğer abone olmadıysan, hala hala abone olmadıysan şuradaki tuşa tıklayarak abone olabilirsin. Sizleri seviyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz.